Trans erkekler bence erkekliği bilenlerden, trans abilerinden öğrenmemeli. Çünkü gene bir erkek, na trans bir erkekten öğrenilmiş oluyor. Orada doğup büyüdüm. Çok küçük bir mahalle zaten. Ee, trans erkek olmak orada çok zor. Hatta orada erkek olmak da çok zor. Na trans bir erkek olmak da zor. Orada hep güçlü güçsüzü eziyor. Hiçbir suçun yokken bile cezaevine girebiliyorsun. Çünkü abilerin öyle istiyor. Ve sen de bunlara uymak için onların istediği konuma geliyorsun. Bir şey olduğu zaman ilk sen gitmelisin ki bu olmuş demeleri gerekiyor. Eğer onu demediklerinde lan bırak lan bu kim lan ayağına geliyor. Gözlerinden düşüyorsun. Bütün mahalle artık sana yapma kızım demeye başlıyor. O erkekliğin biz daha uç noktasındayız. Daha bir bedel ödemedik ama bize de bedel ödetirler. Sevmezlerse ödetirler. Mesela kocaman oldun, erkek adam oldun der. Ben erkek olmak istemiyorum ki. Ben kendim olmak istiyorum.